Rüyada muhtar görmek ne anlama gelir? Rüyada muhtar görmek, rüya sahibinin hayatında hilekar, dolandırıcı ve sahtekarlığa eğilimli, insanlara faydası olmayan ve onların parasına, malına, mülküne göz diken art niyetli birinin olduğuna işarettir. Rüyada görülen köy veya mahalle muhtarı olumsuzluk olarak yorumlanır. Rüyasında muhtar gören bireyin yaşam sevincinin, ferahının ve huzurunun dengesinin kaçacağına, ortaya çıkan problemler yüzünden gıptayla bakılan hayatının bir anda değişeceğini işarettir. Rüyada muhtar adayını görmek ise menfaatleri için dostlarını ve hatta aile bireylerini dahi üzmekten çekinmeyeceğine işarettir. Rüyada muhtar adayı görmek rüya sahibinin geçim derdiyle uğraşacağına, olumsuzluk yaşayacağına işarettir. Rüyada muhtar olmak ise bir uyarı mahiyetinde görülen bir rüyadır. Rüyasında muhtar olduğunu gören kimse karşılaştığı olaylar karşısında sinirlerine hakim olmalı ve fevri hareketlerden kaçınmalıdır. Rüya sahibi kendi öfkesini kontrol altına almazsa hem parasal hem de sosyal hem de manevi problemlerle karşı karşıya geleceğine işarettir. Rüyada muhtar seçilmek ise ekmeğini kolay elde edeceğine, vefalı çocuğunun olacağına, mutluluğu yakalamasına, işinde yükselmeye, vaatlerini yerine getirmeye, hak ettiği güce ulaşmaya işarettir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.